Merhaba arkadaşlar. Bu akşam gazlar A Y T sorusu bir tane çözelim. Ee, bu soru tiplerinde genelde korktuğumuz soru tiplerinden bir tanesi. Aslında çok basit bir çözüm yöntemleri var. Şimdi burada şuna bakacağız. Eğer şurada bir H iki O buharı varsa ve bunun burada sıvısı varsa buna buhar gibi davranacağız. Yani bu denge buhar basıncıdır. H iki O'nun sıvısıyla buharının dengede olduğu durumdur. Peki denge buhar basıncını hemen bir hatırlatalım. Nelerden etkileniyordu? Sıcaklık, safsızlık ve sıvının cinsinden etkileniyordu. Sıcaklıktan, safsızlıktan ve sıvının cinsinden etkileniyordu. Kabın hacminden, hacmin artıp azalmasından etkilenmiyordu. Kap kapalı olduğu için dış basınçtan etkilenmiyordu. Peki tamam, buna o zaman buhar gibi davranacağız dedik. Hacim değişikliğinden etkilenmiyor. Peki bu, bu nedir? Helyum da burada gazdır. Nereden anladık hocam? Çünkü onun burada sıvısı yok. O zaman helyum gaz. Zaten bakın bu soruda gaz ve buhar olarak göstermiş bunu. Bazen göstermiyor ama. O zaman şimdi şuna bir bakalım. Bu içerideki toplam basınç ilk durumda neye eşit olacak? P helyum artı P H iki O'nun kısmi basınçları toplamına eşit olacak. Öyle değil mi? Toplam basınç yetmiş iki milimetre civaymış. yetmiş iki. Tamam. yetmiş iki ise helyumun buhar basıncını bilmiyoruz arkadaşlar. Suyun da bu sıcaklıkta buhar basıncı ne kadarmış? yirmi iki. Buradan helyumun basıncını buldum. Kaç buldum? elli. Yani şöyle şuna çevirirsek yetmiş iki idi toplam basınç. P toplam. P su işte ne kadardı? yirmi iki. P helyumda ne kadar bulduk? elli bulduk. Şimdi bu birinci durum. Sonra diyor ki sabit sıcaklıkta A noktasına getirildiğinde piston. Piston şuradan şuraya getiriliyor ve tam bakın hacim aslında ne olmuş oldu? iki V'den V'ye düşmüş oldu. Yani hacim yarıya düşer. Peki hacim yarıya düşerse gazın kısmi basıncı ne olur? Hacmi yarıya düşerse basıncı ne olacaktır? İki katına çıkacaktır. Ama kimin? Sadece helyumun. Çünkü burada gaz olan helyum. Peki buhar basıncında bir değişiklik olacak mı? Sıcaklık değişmedi, safsızlık de- değişmedi, sıvının cinsi değişmedi. Sadece hacim değişti. O zaman buhar basıncı bundan etkilenmeyecek, yirmi iki olarak kalacaktır. Ve toplam basınç ne olacaktır arkadaşlar? yüz yirmi iki santimetre, milimetre vermiş, milimetre civa olacaktır diyoruz. Cevabımız Denizli olacak.